Roman ünitesi uzman testini çözelim şimdi. bir ve ikinci soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız demiş. Sedat romanın özellikleriyle ilgili sunum yaptıktan sonra dokuzuncu Harice Koğuşu'nun alıntıladığı aşağıdaki parçayı arkadaşlarına okudu diyor. Bakalım o parçada ne varmış? Kendisine zaafımdan ziyade metanetini gösterdiğim kadın içeriye girdi. Beni görünce elindeki erzak torbasını merakını derecesini hissettiren bir şiddetle yere bırakarak yüzüme baktı. Yorulmuş olduğu için arkasını hafifçe kapıya dayayarak sık sık nefes alıyor. Öğrenmek istediği şeyi öğrenmek için sual sormaya, sormaya muvaffak olamıyor. Ya lüzum görmüyor ve gözlerini benden ayırmıyor. Bir daha muayene edecekler dedim. Ameliyat lazım mı imiş? Belli değil. Bugün kalabalıktı. İyice bakamadılar. Belki lazım olacak demiş. Evet. Şimdi arkadaşlarına bu parçadan hareketle roman türünün özellikleriyle ilgili neleri söylenebileceğini sordu. Buna göre parçayla ilgili hatalı çıkarımda bulunan kişi kimdir demiş. Merve bilinç akışı tekniğinin kullanıldığını, Toprak öyküleyici anlatım, öyküleyici anlatım zaten var. Anlatıcının aynı zamanda olay kahramanlarından biri olduğu, evet kendi ağzından anlatıyor. Psikolojik tahliller ön plana çıkmış. Geçmişte yaşanmış olan diyaloglardan anlaşıldığını söylüyor. Ama Merve'nin dediği gibi bilinç akışı, yani burada kahramanın iç dünyası böyle aklından geçenler karma karışık bir şekilde birbiriyle bağlantısız bir şekilde arka arkaya sıralansaydı bilinç akışı tekniği var diyebilirdik ama burada bilinç akışı tekniği yok. İkinci soru, Sedat bu parçadaki virgülün hangi görevde kullanıldığını sordu. Buna göre parçadaki virgüllerin kullanımı işlevlerini doğru söyleyenler aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, bakalım. Kesse zaafından ziyade metnini gösterdiğim kadın içeriye girdi. Beni görünce elindeki erzak torbası merakının derecesini hissettiren bir şiddetle yere bırakarak yüzüme baktı. Yorulmuş olduğu için arkasına hafifçe kapıya dayayarak sık sık nefes alıyor. Bak nefes alıyor. Virgül. Muvaffak olamıyor, görmüyor. Burada iki tane cümlenin arasına girmiş. Dolayısıyla sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış Selen'in buradaki ifadesi doğrudur. Bakalım. Bir şey öğrenmek için sual sormayarak muvaffak olamıyor ve lüzum görmüyor ve gözlerini benden ayırmıyor. Bir daha muayene edecekler dedim. Bak dedim sözcük. Bir daha muayene edecekler bir alıntı sözdür. Tırnak içine verilmemiş. Buraya virgül koymuş. Tıpkı Bengüsü'nün söylediği gibi. Dolayısıyla cevabınızda ne olması lazım? Bursa olması lazım. Üçüncü soru. Numaralanmış ifadelerin ayraç içindeki kavramlarla ilişkilendirilmesi için kavramların hangilerinin yerleri değiştirilmelidir diyor. Demek ki yanlış olan kavram var. Romanın kurmaca dünyadaki bütün durum ve hareketleri belli bir süre içinde gelişir. Geriye dönüş tekniği. Hayır, burada geriye dönüş tekniği e, doğru değil. Bakalım. Kahraman toplum benimsediği ya da reddettiği bir düşünce ya da olgunun temsilcisidir. Temsilci dediğine göre orada tip diyebiliriz. E, Burada kipte bir sıkıntı yok. Ee, şuna bakalım. Roman kahramanı olayların kronolojik akışına devam ederken geçmişi hatırlayıp, bak geçmişi hatırlıyorsa bu zaten geriye dönüş tekniğidir. Dolayısıyla bir de zaten yanlış demiştik. bir ile üçün ne yapması lazım? Yer değiştirmesi gerekir. Çünkü zaman kavramı birdeki geriye dönüş tekniği de üçteki tanımın karşılığıdır. dört, beş, altıncı sorular buraya göre diyor. Bu parçada altı çizili sözle adlı sanatçılardan hangilerine gönderme yapılmamıştır diyor. İlk romancılarımız ahlak sorununa çok önem vermişmekle birlikte romanda yalnızca kıssadan hisse beklemezler. Yazarın Nedameti Heyhat adlı romanına yazdığı ön sözle roman yalnız hoş ve garip bir olayın. Şimdi ilk hikayecilerimiz, ilk romancılarımız dediğine göre burada romanları ilk yazanlar bunlar e, Tanzimat döneminde biliyorsun roman girmişti. Ahmet Mithat Efendi, Şemsettin Sami, e, hemen arkasından baktığımızda Halide Edip adı var da e, o gerçi milli edebiyatta Namık Kemal'i de burada alabiliriz. Ahmet Mithat, Namık Kemal, Şemsettin Sami ilk romancılar ama Peyami Safa, Halide Edip adı var. Daha sonraki yıllardaki romancılarımız olduğu için cevabın iki ve beş olması gerekiyor. Bu parçaya göre ilk romancıların roman ile beklentileri arasında yargılarından hangileri yoktur diyor. Ee, garip fakat insanı eğlendiren olayları anlatmalıdır. Bilimsel ve felsefi konuları işleyerek okuyucuyu bilgilendirmelidir. Kıssadan ise, kıssadan ise zaten orada vardı. İlk başta diyor ya, kıssadan hisse beklemezler. Yalnızca kıssadan hisse beklemezlerse o var zaten. Roman yalnız hoş ve garip bir olayın hikayesinden ibaret değildir. O olay elbette bilimlerden birisine, sanayiden birkaçına, felsefenin bazı kurallarına, coğrafyanın bir faslını şekleden bir e, memlekete, tarihin bir bölümüne ilişkindir. Yani bilgi verme amacı da vardır diyor. Dolayısıyla kıssadan hisse kısmı bilimsel ve felsefi konularda okuyucu bilgilendirme var ama garip fakat insan eğlendiren olayları anlatmalıdır. Tam tersi zaten parçada bunu yapmamalıdır diye bir ifade var. Onun için cevabın Bursa olması gerekiyor. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri belgisiz zamir göreviyle kullanılmıştır diyor. Birkaçı, bak burada belgisiz zamirdir. Bazı kurallar derken bu sıfat, onlara derken bu zaten kişi zamiri. Çeşitli konular, çeşitli burada sıfat. Birisine yine kim olduğu belli değil, ismi yerini tutuyor ama belgisiz zamir. Dolayısıyla cevabın bir ve iki yani Adana olması gerekir. Hangisinde yazım yanlışlığı vardır diyor. Ee, hangisinde yazımı yanlıştır? Uzak çağlardan zamanımıza kadar toprak nice nice yüz değiştirdi. Eskiden dağların bulunduğu yerlerde sarp sıra dağlar. Şimdi sıra da coğrafi bir terim olduğu için ayrı yazılmaz, bitişik yazılır. Onun için cevabın Adana olması lazım. Yüce dağlar bu ayrı çünkü böyle bir terim yok. Meydana geldi zaten birleşik fiil ama Deyimleşmiş ayrı yazılır. Kurulalı beri ayrı yazılması doğru. Kum çölleri bunun da ayrı yazılması doğru ama sıra dağlar artık coğrafi bir terim olduğu için bitişik yazılır. Sekizinci ve son soru. Buna göre Felatun Bey ile Rakım Efendi adlı romanla ilgili. Felatun Bey ile Rakım Efendi Ahmet Mithat'ın okuyucusunu eğlendirirken eğittiği dönemin sosyal sorunlarından biri olan alafranga ve mirasiyeti insanlara eleştirdiği bir romandır. Tamam. Romanda ele alınan temel çatışma Felatun Bey ile Rakım Efendi'nin temsil ettikleri tembellik, israf ile çalışkanlık ve tutumluluk arasındadır diyor. Dolayısıyla burada hangileri yanlıştır? Sosyal bir roman. Evet, toplumsal bir konu inceleniyor. Kahramanlarının tip olduğu, dilinin ağır olduğu demiş. Şimdi burada dilinin ağır olduğuna dair bir bilgi yok. Yani sosyal bir roman olduğu var. Kahramanların tip olduğu, insanlar eleştirdiği romanda ise ele alınan temel çatışma Felatun ve Rakım Efendi'nin temel temsil ettikleri, bak temsil ettikleri diyor ya. Dolayısıyla kahramanlarının tip olduğu kavramı da buradan çıkar ama dilinin ağır olduğuna dair herhangi bir şey çıkartamayız. Cevap Ceyhan'dır.